Barbunya bağırsak kanserini önler mi? Yapılan araştırmalar bu yönde. 48 hasta üzerinden yapılıyor ve 30 yaş üzeri hastalarda bağırsak kanserinden tedavi gördükten sonra bağırsaklarda oluşan hasarları tedavi etmek için günde bir su bardağına yakın barbunya yemelerini isteniyor. 8 hafta boyunca ve sonuç nedir biliyor musunuz? Bağırsaklardaki iyi bakterilerde artış, iyi olmayan bakterilerde de azalma tespit ediliyor. Peki nasıl? Barbunyanın içindeki amino asitler ve lifler sayesinde ve daha neler faydalı yiyecekler sayesinde oluyor. Peki şimdi buradan ne sonucu çıkartıyoruz biliyor musunuz? Şimdi araştırmalar barbunyanın kanser tedavisinden daha öte kanseri de önleme etkisi var mıdır bunu araştırıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz? Barbunyayı nasıl pişirerek yemeyi seviyorsanız bana yazıyorsunuz. Çünkü ne yapıyorum? Her gün sizinle yeni bir makale paylaşıyorum ve siz bunları eğer dinlemek istiyorsanız bunu paylaşıyorsunuz, yorumlarda bana katılıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Makalenin devamı fazlasıyla hemen postun altına koyuyorum. Daha uzunu ise web sitemde. Okumak isterseniz beklerim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.